Sen devlet misin lan? Yavşak! Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Tımarhane, yok adalet, yok adalet ya. Kaçamıyorum, benim kaderim bu coğrafya. Herkes deli ya da delirmek üzere. Yaşıyorum hepsinden ırak halde. Hayallerini yıkacak Türkiye. Kocaman bir tımarhane, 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 tımarhane ya. Ve bu gaflet ve dalalet ve hıyanet ya. Çalış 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 çalış, hayatın boyunca çalış. Alamazsın ne bir daire moruk ne de tok. Ekmek ve tüp kuyrukları, unutmadık o yılları. Ve herkesin cebinde bir yeni telefon. Karnımızı doyurmadı Amerika'nın oyunları. Almanya bile bize imreniyor. Alayımızın yolu kayıp, uyandırma koyunları. İnene de kafamızda bir gün meteor. Wow wow loser genimiz. Çok uzundur fuzuli bu husumetimiz. Kusur hepimizin mevcut huzur evi gibi. Lakin evimizde huzur yok ve kuzu etimiz. Hükümetten korkumuzda sıkı yönetiniz. Kuzu geri pusu gibi pusun hepiniz. Bu sınırdan alıyoruz tüm Usama Bin Ladenleri. Bu sükutu hayal bizim rusuletimiz. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Herkes deli ya da delirmek üzere. Yaşıyorum hepsinden ırak halde. Hayallerini yıkacak Türkiye. Kocaman bir kıraathane, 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 kıraathane ya. Bu felaket, doğal afet, bu kıyamet ya. Gizemli pazarlıkları, terk etmeyin sandıkları. Irgat gibi çalışıyor ve metalik yok. Bozulmuş ruh sağlıklara, milyonlarca sabıkalı. Bütün gençler işsiz ve de bir hedefi yok. Toplum balık hafızalı ve gitgide daksalı. Asıllardır arızalı bu genetik kod. Namusları muhafızları, bütün kirli artıları dışa vurur OnlyFans ve de TikTok. Dance, dance, bütün gece dance. Moruk burada yaşamamız bile büyük şans. İle dalavere kara para sabotaj. Cana kas, darp, zap, kap, kaç, çete gasp. Depresyona dönüşüyor hipomani. Yalanları din odaklı diplomatik mitomani. Hipokrasi döküp kilo kilo var. Bile bile yaktı bizde püro ve bu piromani.
Peki artan beyin göçü gibi bir şey hissediyor musunuz siz son dönemde?
Böyle bir ben, Ya millet şöyle, ben beyin olarak göçeli beş sene oldu Türkiye'de. Mesela kendi ben hiç gazete okumadım. Burada o yüzden diyorum ben, bu, bunlar, bu, ben burada şu anda kendimi çok kötü hissettim. Ben abi bende kapandı o ya.
Bedenin burada ama zihnin burada değil, ruhun burada değil.
Beyin, yani benim burada olmamın bir manası yok.
Kardeşim, bu sizin tımarhaneleri kapatıp ülkenin tamamını bir açık tımarhaneye çevirmenizin sonucudur. Çok nettir. Ülke bir açık tımarhaneye döndürüldü. Bütün deliler salıverildi. Acaba bugün Türkiye'de hapishanede olmak dışarıda olmaktan daha mı iyi diye. Çünkü suçlular dışarıda, deliler dışarıda. Ruh sağlığı bozuk kim varsa dışarıda.